Küreğimi de al hocam.
Tamam.
Bir tane çiftçi var burada de.
Şuradan aldık suyun kaynağını. Havuzda birikiyor. Zamanında şundan kapatıyoruz tabi. İşimiz olmadığı zaman şöyle açtık. Su yol buldu. Tabi ben şimdi suyun... Haşim abi yetiştik. Su gidiyor şimdi.
T R T'ye mi verelim burayı?
<laughs> Verelim bence.
<laughs> Pipini mi verme orada? <laughs>
Yılan gibi geliyor. Yılan gibi. Heh, şöyle. Bu sadece sizin bahçeye mi gidecek?
Ha şimdi benim, benim bahçeye gidecek. Komşum söylemiş.
Buradan.
Diğerleri çapa yapıyor. Yarın öbür gün. Yılan gibi geliyor ha.
Yılan gibi geliyor vallahi.
He. Kaya kaya geliyor. Sürüm sürüm sü sürünüyor. Ama bulanık görünüyor.
Bu şimdi aktıkça aranacak.
Hmm.
Sizinkine buradan gidiyor zannetmiştim ben. Yok.
Tatlıdır bunlar ha. Tatlı elma.
Şuradan gelmesini bekliyoruz. Ama yavaş geliyor Haşim abi.
Ya fazla yavaşlattım. Ee, sulama, sulamada toprağı götürür orada.
Geldi.
Fidelerin kökünü çıkarır. Çok olduğu zaman.
Çok hoş değil mi seyretmesi?
Hı hı.
Biz şimdi Trabzon'dayken böyleydi yaşam tarzımız. Sakarya'ya geçtik, koptuk.
Hocam bir kadar bir, ha bu kadar bir su gelseydi bizim köye, yüz hanedir hepsine yeterdi.
<laughs>
Bu da azalıyor, bu kadar kalmıyor. Günden güne azalıyor. Yağmurlar yok ya şimdi.
Azalacak. Bitecek mi peki? Yok.
Bitmeyecek.
Bir de etrafı alayım. Bekliyorum.
Geldi.
Ya çalı çırpı düşüyorsa önüne, önünü kapatacak.
Şu çöpü alayım ben. Ben biraz daha geri ilerleyeyim. Burası Hakkari Derecik ilçesinin Anadağ köyü. Saklı cennet. Şöyle. Şuradan bekleyelim bu sefer.
Bu elmalara bakmıyorlar hoca, hemen çürümüş ya.
Sudan, sudan önce ses geliyor.
Otlanmış kökleri. Hı. Suyun sesi güzeldir hoca. Değmesin.
Hayat. Bizim bahçeye çok daha var mı yol?
Orada al var.
Şöyle biraz oturup dinlenelim. Sevgili Haşim abim.
Al.
Buna elma mı diyorsunuz siz de?
Hı hı.
Yok başka ismi değil mi?
Hı. Şekersiz diyoruz köyde.
Ne?
Şekersiz.
Şekersiz.
Yani şeker gibi elma anlamına geliyor.
Gelmedi.
Koymuşlar. Ama gide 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 yapışırlar.
Yapışmışlar.
Baksana buraya kadar izi var, yapışıyor birbirine.
Bu şey aşılanmış yani. Kaynamış.
Kaynamışır ha.
Ama elma harika güzel ya.
Hmm. Geliyor ha. Bir de doğal bunlar, ilaçsız.
Normalde elma şey normalde şişirir beni. Bundan yirmi tane yesem şişmem.
Hmm. Ama bu doğal. Hiç ilaç vermemişler. Faydalı yani bu. Bunun vitamini daha çok. Ceviz getiriyor baksana. Bu cevizleri hep ağaç kakan koparıyor. Bir de sincap. Dağ sincapları var ya. Ağaca çıkan. Bak ağaç kakan kazmış bunu. İçini yemiş.
Bir gün askerde nöbet tutuyorum.
Hı.
Komutan geldi, kapıyı açtım. Kışlanın girişinde. Bana dedi böyle, bak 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 görüyor musun, görüyor musun? Komutanım ne? Görüyor musun, görüyor musun? Komutanım ne? Ama komutanım şuralar yıldız kaynıyor. <laughs> Bak nasıl görmüyorsun dedi bana.
Hı.
Komutanım ne? Ağaç kakan. İlk defa ağaç kakan orada gördüm. Böyle tık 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 tık.
Hı. Ağacı delip yuvasını içinde yapıyor.
O ne?
Nasıl ne?
Şey, kertenkele galiba.
Var bir tane böyle.
Ne hızlı gidiyor ya.
Gel hoca bunu da kopartayım vereyim sana. Hı. Ama bu olgunlaşmamış. Biraz daha sert o.
Nereden aşağı gidecek? Çok daha var ya.
Bu taşın ilerisinde. Ama şunlar yenmez hoca ya. Bunlar da armut da başka bir çeşit.
Bunlar kışlık armut galiba.
Yok kışlık değil, bu da yazın oluyor da. Bunlar sünger gibi. Sünger gibi gerçekten ama bunu aşı yapıp yerine çevirebiliyorsun. Bu da tatlı. Ama süngere benziyor.
Hmm.
Değil mi? <laughs>
O bile daha güzel.
Bu biri daha güzel ha. Biri de ceviz koymuş buraya baksana.
Ben gördüm onu. Nişan nişan.
Sen? Niye?
Üç ay sonra gelip bakacağım <laughs> orada mı diye.
Üç ay sonra.
<laughs>
Kalmaz ki. Gel gel burada var, var güzelleri gel. Suyumuz bitti. Ha bu mu?
Birileri gelip böyle saldırıyor mu bahçenize? Alıyor mu böyle?
Yok hoca ya serbesttir kim alırsa sevabımıza.
Badem ağacı var şurada.
Alo. Serçava halete. Rahmet oluyor oldu. Vallahi tıştagme, tıştagme nasıl? Ha oğlum. Vermiş geldiler oğlum.
Su buralara dolacak birazdan. Açıkçası nereden geleceğini ben de merak ediyorum. Şimdi abi telefonla konuştuğu için. Hı, burası galiba. Evet evet evet. Bekliyorum. Pusu kurmuşum, bekliyorum. Pusu kurmuşum, bekliyorum.
Bunlar da salatalar. Bunlar tam çapalama zamanı.
Su buraya gelecek mi o su? Yok.
Buraya da gelecek. Ma buradakini bir şey yemiş, tekrar kavun ekmişim. Baksana yeni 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 çıkıyor kavun ha.
Şunlar.
Şey karpuz. Çünkü bir şey yedi burada. Da, şey çekirge mi yedi, ne yedi, bir şey yedi.
Dana burnu var mı burada? Dana burnu.
Dana, dana burnu nedir?
Ee, evet. Dana burnu. <laughs>
Dana burnu derken top, toprağı kazan mı?
O yiyor genelde.
Aha o çoktur burada.
Yumuşak.
Karıncayı yana benziyor.
Yumuşak, büyük yumuşak.
Vardır hoca ya. Burada üç dört çeşit sincap var. Dana burnu var. Karınca yiyen var. Ee, o dikenli, büyük dikenli kürpi var ya. O var. Kaplumbağa var.
O kirpi çok zararlı.
Ha?
O kirpi dediğiniz çok zararlı.
Kavunları çok yiyor.
Son anda geldim, yetiştim.
Evet. Nihayetinde menzile geldik.
Geçti mi hoca?
Evet, nihayetinde. Şimdi sulamaya hazır. Kendi kendine. Robotik sistem. Otomatik sulayacak her tarafı. Ne motor, ne hortum, hiçbirine gerek yok.
Yo yo, havuzu açtın mı bahçeye direkt geliyor.
Şu sese bak. Vallahi huzur veriyor ya. Siz bu lahanaya ne diyorsunuz?
Gelemi.
Ne?
Gelemi.
Keleme.
Heh.
Biz lahana.
Lahana.
Bu top lahana mı yoksa kara lahana mı?
Normalde top lahana da soğuk su lazım top lahana oluyor.
Soğuk su.
Soğuk suyla bir daha iki günde bir sulamen gerekiyor. O zaman top olur. Geç sülesen böyle yaprak olur.
Sarma mı yapıyorsunuz bunda?
Sarma yapıyoruz.
Sarma. Üzüm yaprağından sarma yapıyor musunuz?
Yapıyoruz. Çok yapra yapraklarda ya. Taşı vardı ya orada. Havuzun üzerinde.
Nerede? Kıble ne tarafa?
Kıble düz böyle. Ha burada da var. Burada bir havuz daha var.
Orada mı abdest alıyor?
Bir havuzumuz daha var.
Bu o havuz aşağılara mı?
Doğru, şunu bir sulayalım, ondan sonra gidelim oraya.
Vakit de geç oldu ama. Namaz için.
Yok, geç değil hoca. Çok geç değil.
Şu dağın arkası mı Irak?
Yok, güneş orada yer de Irak. Şüküre kadar.
Şurası Irak. Şu duvarın... Evet evet. Zaten şu nehir gözüküyor.
Dere var dere.
Dere evet.
Dereden öte Irak.
Videoyu burada bitiriyorum artık. Gelsin. Evet. Su burada. Yoluna devam ederken ben de videoyu burada bitiriyorum. Bir dallansın şurada. Şimdi göl olmaya başlayacak artık değil mi?
Hı hı.
Artık bu saatten sonra göl olmaya başlayacak. Buradan herkese selamlar.